Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle vlog yapıyoruz ve bizim sınıflarla röportaj yapacağız.
Öndeki kişileri tanıtsana be.
Merhabalar.
Selamun aleyküm.
Evet.
Çek kardeş çek şimdi suyun ayarlarıyla oynayalım.
Bugün
Çek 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 çek.
Ama oğlum bizi çekme.
Tamam.
Ebubekir, Ebubekir.
Bala.
Bala.
Bala saçını aç da bir bakak.
Aa Bala saçını aç, videoda göster.
Ay.
Arkadaşlar şu detaylara bakar mısınız?
Bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Keko'nun çantası nasıl olur izliyor, inceliyoruz.
Keko'nun çantası.
Arkadaşlar bir şey yok çantada bu arada.
<laughs> Efekan elini ne yaptığını bir gösterir misin? Ay.
Uf olmuş uf.
Bak arkadaşlar bu ne?
Ay. O neymiş kanka?
Uf olmuş.
Kalem.
Arkadaşlar.
Tüh.
Bu nasıl?
Suyu.
Arkadaşlar gelin buraya bakalım.
Bir de oraya bakalım Efekan.
Arkadaşlar biz bir çift maske var.
Maske, yedek maske. Çocuk çok tedarikli ya.
Yedek Arkadaşlar bu burada zaten burası ne arkadaşlar? Bir şey yok burada.
Telefon saklamalık yer.
Telefon saklamalık yer.
Yer. Öyle bir yer mi varmış
Arkadaşlar din kültürü kitabı var burada.
Aynen. Aynen.
Gelin şu aslan parçasının çantana basın.
Aslan parçasının
Oo dayı olmaz.
Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar ben bir şey buldum.
kalemlik.
Aa.
<laughs>
Neyse arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Servise biniyoruz, hadi bay bay.
Hoşçakalın.
Abone